Bismillahi r Yerler ve gökler Cenab-ı Hakk'ın namzayı içinde makbuldur. Cenab-ı Kudret elinin içerisindedir. Yerlerde ne var, göklerde ne varsa. Hiçbir şey, hiçbir nota kendi başına harekette veya sükunda değildi. Kainatta ne varsa hepsi Allah'ın mutlak iradesine boyun eğmiş ve onun istediği yola yürümektedir. O gelen halleri bu yüzden bir herhalde ilk olur Müşahede eden bu ailenin ismine ithafe etmişler. Bununla beraber ondan çok seneler evvel gelip geçiyor, gelip geçiyor. Allah'ın hikmeti şimdi dünya hareket Güneş sistemi, Güneş harekettedir, kendi sistemiyle vardır. <laughs> bir de yine içinde bulunduğumuz Kehkeşan galaksi, evet. o da hareket denir. Asıl bir kelam yani hareket halinde olmayan Hiçbir şey yok makyukatın içerisinde, mevcudatın içerisinde. Her şey harekettedir. Ve yine ilahi hikmet ne kadar galaksiler var. Hesapsız milyarlarla galaksiler var. Milyarlarla kehkeşan manasına en azından her birerlerinde yüz milyar yıldızla donanmış. Her bir yıldız bizim güneş sistemimiz kadar belki daha büyük. Böyle cesamette, öyle azamette Galaksiler milyarlarca hareket halindeyler ve birbirlerinin aksi istikamette değil de hepsi aynı istikamete, bir istikamete doğru hareket ediyor. Bazıları, bazılarından şu olurmuş gökyüzündeki seyr sefer, yani trafiğe bak. O galaksiler çarpışmaz. Biri birbirine yaklaştığı vakitte bazısının süratı fazla. Bir galaksi öteki galaksinin içerisinden geçiyormuş. Süpürüp geçiyor onu. Ve kendine ait olanından dönüp çıkıp gidiyor. Bu hafif giden kendi yıldızlarıyla duruyor, ve yani o da yoluna devam ediyor. Aynı şeyin sistemine giriyor ötekisi geçip çıkıyor kendi şeyleriyle beraber. Bu kendi kendine ait olan yıldızlarla yüz milyarlarca yıldızla bu gene kendi, kendi halinde seyrediyor. Öteki şuratlı olan gelip İçinden geçiyor, çarpışması yok. Buraya kadar insanoğluna Cenab-ı Allah müsakar etmiş. İnsanoğlu ki şimdi bu dünya o kadar büyüktür ki bize nazaran biz bir 10 kilometre kadar yeryüzünden yükselsek yeryüzünde insanoğlunun yaşadığına dair bir iz görmeyiz. Evleri de kaybolur. Nerede kendileri görmüşsün? Yani karınca kadar da hükmümüz olmadığı halde Cenab-ı Hak insan nev'ini kendi sıfatlarından donatmış İlahi sıfatlar geliştirdiğinden insan bu kainatı gözete biliyor gözete biliyor manası yani gözleyebiliyor. bakıp görüyor anlıyor hesap yapıyor cismi cirim cirmi itibariyle hiç. Hiçti. Lakin kendisine ilahi ihsan olan nokta kadar bir akıl onunla bu kainatı böyle teftiş ediyor. Bu muazzam mesafelerde milyon ve milyar yıllık ışık yılı, Işık yılı milyar yılda gelen de var. Bu muazzam mesafelerin içerisinde olan galaksilerin hareketini takip edebilmeye Cenab-ı Hak alim kapısı açmış insan oldu. Onun için tam alim Allah'ı ikrar eder tam ümmi efendim kimse o da ikrar eder arada yarı buçuk olanlar inkar asak yoksa sağlam alimlerin hepsi ilahi azameti müşahede eder iman eder Hükmü kimselerden ki biliriz diye davaları yok onların. Onlar da ikrar eder, kabul eder. <laughs> Arada yarı buçuklar söyledim onlar inkara kalkar. İşte azameti ilahiyeyi gördükten sonra bir heyet alim, astronomi ilminin alimi, bir büyük riyaziyeci efendim, üç noktanın tevazunu üç nokta dediğimizde ne eni ne boyu olmayan noktaya nokta iki hattın kesiştiği yer manası Noktanın tarifi efendim eli olmayan. Eli boyu oldu mu? Bir mesafesi var. Noktada ne en var ne boy var. Böyle üç noktanın boşluktaki muazenesine nasıl üçü muazeneli duracaktır birbirlerine karşı bir parça böyle gelse bunun tekin muazenesi bozulur. Bu bu tarafa bir parça böyle gelse bu üçüncünün muazenesi bozulur. Hülasa-i <laughs> bu üç tezada yalnız üç noktanın tevazunu hakkında muvazene üzerine durması hakkındaki hesapları muadelesini efendim bulduğu zaman secdeye kapan. Neden? O yani üç noktanın muazenesi için bu kadar seneler ve bu kadar akıl yorup da bunun formülünü bulmak icap ederse bu muazzam kainatın içerisinde hesapsız efendim, dev cisimleri muazenede durduran hesap kitabın sahibinin nasıl olması lazım? Azamet ilahiye nasıl olmak lazımdır diyerek. Ben. Secdeye kapandı. Yani hakiki alim olup da Cenab-ı Hakk'ın varlığını ikrar ve tasdik etmeyecek kimse yok. Cahillerdir ki efendim Cenab-ı Hakk'ın varlığının e, inkarına giderler. Şimdi güneş hareketleniyor. Bu hale hani bu Kuyruklu yıldızı acayip bir yıldız. Kuyruğu var. Kuyruk nasıl teşekkül eder? Nedir bu gurur? Yani bu tayyare gibi arkasında efendim bir buyruk gösterir. Onun gibi mi? Nasıl iş bu? Ve bunlar efendim tetük bulunuyor. Bunların efendim bulunmalarının, görülmelerinin elbette ki bir hikmeti olacak. Kainat içerisinde kuyruklu yıldızların bulunmasında elbette ki bu kainat nizamını tanzim eden Zat-ı ecel yani Cenab-ı Hakk'ın bir hikmeti vardır. 76 sene diyor bu Halley buyrukusu bir defa arsa yaklaşık görülmesi için 76 sene geçmesi lazım. Nereye kadar açılıyor bu? Şimdi bu kimseler yeryüzündeki insanoğlu kendisine müsakar edilen elimle ve teknikle gökyüzüne düdümlü yani benim kabili sevk şeyler atıyorlar. Saruh derler ona. Özeller atıyorlar. Eğer yeryüzünün kontrolünden onlar kurtulursa sonsuz dediğimiz feza, sonsuz değil. Hezanın içerisinde fezanın derinliklerine, sonsuzluklarına değelim, dalıp gidiyor. Bir kere daha dünyaya dönmesi, yaklaşması mümkün değil. Peki, bu Hollywood hareket halinde bir yıldızdır. Ve Güneşe yaklaşıyor. Güneşin etrafını dön. Sonra açılıyor. Ve bunun süratı Allah bilir. Saniyede o da kaç bin kilometre ile gidiyor. saatte kaç milyon kilometre gidiyor. 76 sene bu süratle giden bir yıldız gidiyor, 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 gidiyor. Bir noktaya kadar gittikten sonra bunun dümenini çeviren kim? <laughs> Öyle ya bu gidiyor böyle doğrudan. Bir istikamette. Evet. Sonra dönmeye başlayın. Kendisine bir mahre çiziyor. Yörünge derler. Bu yörüngesini bu dost doğrudan neye devam ettirmiyor da böyle elips şeklinde veya mutlatı nakış gibi dönüyor. Buraya kadar gideceksin, buradan döneceksin. Ve güneş sistemi dünya ile beraber hareket halinde olduğu halde hiçbir sene hiçbir defasında 76 seneyi aksatmıyor. İşi uzatmıyor, tehirli gelmiyor, erken gelmiyor. Bu ne demek? Ve bu bu hesabını hesabını değil. nasıl yapıyorlar? 76 sene, 76 senede tamam göründü. Rotarı yok. Bu ne demek? Demek buna kumanda eden bir amiri bulunmasa, bu nasıl? Aynı müddet içerisinde gelecektir. Güneş yürüdüğü halde, galaksi hareket ettiği halde, efendim, bunu nasıl? Neyle izah edecek bunu efendim, bizim çok bilmiş akıllı e, geçinen ve ilahi kudreti İkrara yaklaşmayan tabiatçılar, doğacılar, boğacılar nasıl bunu tarif edecek, izah edecekler? Sonra o buyruk meselesi onun. Şimdi güneşin yanına yaklaştığında buyrukların kısalıyor. Güneşe yaklaştığı vakit. Ondan sonra döndüğünde kuyruğu gene tekrar eski halinde dönüp gidiyor. Noksan olmuyor. da noksan görünüyor. Sonra dönüp çıkarken yine aynı. Acaba güneşe o mu yakıt veriyor, yoksa güneşten o mu yakıt alıp dönüp gidiyor? Güneşi doldurmaya mı geliyor? Güneşten dolmaya mı geliyor o? Güneşi doldurmaya. Çünkü <laughs> işte devamlı enerji verir. Şeyine. E bu nereden alır? E buna gider başlardın. 76 yıllık mesafede neyi bulur? Ondan sonra onun dolaştığı yer Efendim? çapan geliyor. Güneş sistemini. Çarpışan Güne sisteminin dışına çıkıyor o. Başka yıldızlara onların cazibesi yok mu bunu toplamaya? Bize de gel demeye. Hiçbirisine yaklaşmadan tesirine düşmeden boyuna 76 senede bir bu devriyesini yapıyor. Demek ki gökyüzü efendim başıboş bırakılmış bir yer değildi. Demek ki Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın bildirdiğine şimdi efendim, astronomi ilmiyle ağır ağır yaklaşılmaktadır. Biz gökyüzünü bekçisiz bırakmadık diye Cenab-ı Allah bekçi koymuş. Ve o devriyesini böyle tamamlayıp dönüp gidiyor. Yaklaşsa dünyaya dünyanın atmosferini yani havai nesimiyi emer diyor. Emer alır dünya havasızlıktan derhal telefon bütün mahluklar. Oraya yaklaştırmayın. Hangi mesafeden ileriden geçirdik. Tehlike olmasın diye gökyüzünün seyri seferinin efendim intizamına dikkat edin. Asıl kelam bu öyle bir muazzam sistemdir ki bütün insanların aklı bir kişiye verilse gene idrakına varamaz. Yetişem. Bu ancak iman üzerine kabul olunabilecek bir hakikattir. Göz görür, Lakin nasıl olduğuna, keyfiyetine yol bulamaz. Bu Haley meselesini ben de düşünüyorum, görünüyor, görünmüyor diyerekten azametin habercilerinden o hareket halinde olan ve her geçişinde bize bildirilen bir mesele her geçişinde bu insanların manevi libas giymeyenlerinin üzerinde müthiş tesiri var. Onluğa geçti değil mi? Dokuz yüz, bin dokuz yüz? On. ona bak. Atabeyim. Bu her geçişinde yakın geçsin veya uzak geçsin yeryüzündeki insanların efendim, ruhi yapıları üzerinde müthiş tesirle geçer. Ya bunalımı artırır, manevi bir örtüsü bulunmayan kimseleri muhakkak üşütür. Çıplak olan kimseler değil onların. Onlara muhakkak dokunur bu. Onun için bunun akabinde bu yıldızın geçmesinin akabinde dünyada cinnet geçirecek insanlar çok. Cinnetin nedde de harp var. Ne manevi manevi libas giymese kendini koruyamaz. Ondan gelen manevi tesir var. Çok üzerinde onu. <laughs> çok çok bizim ruhaniyetimizin efendim, ruhaniyeti onu karşılamasa hani manevi hizmeti olmayan kimselerin hepsine dokunacaktır şimdi. Onun için ben tebliğ ediyorum. İki rekat olsun her yevmi günde kılmayan adama muhakkak tesir var. Maneviyat yok bu Boş. O iki rekatla hiç olmazsa bir gömlek giymiş. O gelen şu anları geri çevirir. Nerede kalsın? Yani bir dakika kalsın. Nerede kalsın? Nerede Sabah kalsın, akşam kalsın. Baktığın da kalsın. Ne zaman olursa olsun. Bu, bu iki rekatı bu iki rekat zırhtır şimdi. Bunu ben şimdiye kadar söylemedim. Bana olan talimat yok şimdi hepsine dokunacak. Bunalımlar artacak, buhranlar artacak, krizler artacak, nedirginlik dedirginlik artacak, öldürmeler artacak, darzalar artacak, çovalacak, her cümerç artacak, sonunda cinnet zirve noktasına varıp kopacak, orada dünya dünya görmediği efendim, bir belanın içerisine düşecektir. Bu şimdi onun haberiyle geliyor, yaklaşıp geçiyor. Ama seçecek milletin içeri. Onun için çok tehlike var bunun arkasında. Bunu bilmek lazım. Allah'a <laughs> tevfik. No,